Ben Söke Belediyesi Şehir Tiyatroları'nda iki bin dört iki bin on dört arası on yıl boyunca Hüseyin Bey'le beraber çalıştık. Ee, on tane oyun yazdık beraber. Kendi yazdığımız oyunları kendimiz oynadık. Ekibimiz de burada. Onlar devam ediyor hala. Ee, arkadaşlarımıza e, bu güzel emeklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Hocama da böyle bir etkinlik yaptığı için, Söke'de böyle bir etkinliğe sebebiyet verdiği için çok teşekkür ediyoruz. Daha önce biz hocamla beraber Menemen'deki bir festivale katılmıştık. Çok güzel günlerimiz olmuştu. Orada bir yönetmenimiz de burada herhalde aramızda, o da gelmiş. O da hoş geldin, teşekkür ederiz size, hoş geldiniz. Biz de arkadaşlarımızla beraber Aydın Büyükşehir Belediyesi biliyorsunuz Söke'de bir AYBA yapılanması var. Bu AYBA yapılanması Hüseyin Bey'in vakti olmadığı için talep ettik ama vakti yokmuş bize oyunumuzu yönetmesi için. Biz de önümüzdeki günlerde on beş Ocak'ta e, Söke'de e, bir oyuna hazırlanıyoruz. İnşallah tiyatro severler Mayıs ayında çıkaracağımız oyunda bizi yalnız bırakmazlar. Sizleri bekliyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Kıyı Ege ve Ege Tiyatrolar Birliği üyelerini ben alayım, bir toplu bir fotoğraf çekilelim istiyorum. Anı olsun.